Q N B e-Finans'ın avantajlarla dolu dünyasından hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta NACE kodundan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. NACE kodu nedir? N A C E, NACE kodu, Avrupa Birliği'nde ekonomik faaliyetlerin istatistiki sınıflandırması anlamına gelmektedir. Tüm dünyada ekonomik faaliyetlerin uluslararası standart sanayi sınıflamasının, I S I C'nin Avrupa Birliği tarafından kullanılan bir uyarlamasıdır. Daha basit bir anlatımla NACE kodu, iş yerlerinin çalıştıkları alanlara göre tehlike sınıflarını belirleyen sistemin oluşturduğu altı haneli bir koddur. Yeni iş yeri açacak kişilerin ticaret odasına kayıt yaptırmadan önce mutlaka NACE kodlarını bilmesi gerekir. İş yeri tehlike sınıfının belirlenmesi ve İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında gerekli önlemlerin alınması için bu kodun bilinmesi oldukça önemlidir. NACE, N A C E kodu iş yerlerinin tehlike durumunu üç farklı kategoriye ayırır. Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli. İş yerlerinin çalışan güvenliği açısından önlem alması için NACE kodunu bilmesi gerekmektedir. NACE kodları sayesinde iş yerleri tehlike seviyelerini bilir ve buna göre önlemler alabilirler. NACE kodu uygun şekilde önlemler alınmasını ve çalışan güvenliğini garanti ederken aynı zamanda iş yerlerinin ticari faaliyetlerini sorunsuz bir şekilde yürütmesine olanak sağlar. NACE kodunda bulunan altı haneli sayının ilk iki rakamı genel faaliyet sınıflandırmasını, son dört rakamda alt faaliyet sınıflandırmasını belirtir. NACE kodu değişikliği nasıl yapılır? Firmalar ticaret sicillerinde bulunan ve ana sözleşmelerinde yazan maddelerin bir veya birden fazlasında faaliyet gösterebilirler. Firmalar zaman içerisinde sektör ya da faaliyet kolunu değiştirebilirler. Bu durumlarda kanunen firmaların sicil kayıtlarını tutmakla sorumlu olan ticaret odasının üyelerinin NACE kodunun güncellenmesi gerekmektedir. NACE kodu değişikliği için firmalar bağlı oldukları vergi dairesi sicil servisine NACE kodu değişiklik talep dilekçesi vererek kodlarını düzeltebilir veya değiştirebilir. E-ticaret NACE kodu nedir? E-ticaret yapmak isteyenlerin vergi dairesinde NACE kodu almaları zorunludur. Radyo, televizyon, posta yolu veya internet üzerinden yapılan perakende ticaret, elektrik ve e-ticaret faaliyetleri için kırk yedi nokta doksan bir nokta on dört NACE kodu kullanılmaktadır. NACE kodu sorgulama nasıl yapılır? NACE, N A C E kodu birden fazla yöntemle sorgulanabilir. Firmalar bağlı oldukları ticaret odasına ait web sitesi üzerinden NACE kodlarını sorgulayabilirler. İlgili bakanlıklar tarafından belirli aralıklarla düzenlenen ve yayınlanan güncel iş yeri tehlike sınıfları listesinden NACE kodunu öğrenebilirler. Bu liste için anlaşmalı olduğunuz muhasebeci veya mali müşavirden yardım alabilirsiniz. Yapılan düzenlemeler sonucunda firmalar NACE kodlarını S G K sicil numarası üzerinden de sorgulayabilirler. S G K sicil numarası yirmi altı haneden oluşmaktadır. Birinci haneden başlayarak sicil numarasının iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci haneleri NACE kodunu belirtir. Özellikle e-ticarete yeni başlayan işletmeler için e-fatura düzenleme, fatura kesme, arşivleme ve ibraz etme süreçleri karışık görünebilir.
Ancak Q N B e-Finans'la kolay fatura kesebilir, yedi yirmi dört Müşteri Hizmetleri Merkezi'nden destek alabilir, sorularınıza istediğiniz her an cevap bulabilir, e-faturalarınızı e-ticaretle entegre edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için açıklama kutusundaki web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Bu bölümde NACE kodundan bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.